Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben TURYAP Didim Cadde Temsilciliğinden satış danışmanı ve iç mimar Erol Bora Başar. Bugün Didim Yeşiltepe'de yedi yüz metrekare arsa içinde tam müstakil ultra lüks dört artı bir villamızın tanıtımı için karşınızdayım. Villamızın bahçesinde bir araçlık otoparkımız bulunuyor. Hemen villamızın ön tarafında büyük bir yüzme havuzumuz var. Yüzme havuzumuzun arkasında geniş bir yeşil alanımız bulunuyor. Şu anda iki tane şezlongumuz var. İstediğiniz gibi girip güneşlenip yazın tadını çıkartabilirsiniz. Burada salondan ulaşabileceğimiz bir bölgede altı kişilik masamız var. Geniş bir veranda alanımız bulunuyor. Villamızın etrafında yeşil alanlarımız, çim alanlarımız oldukça mevcut. Bu tarafta ekim yapılmış, salatalıklar dikilmiş, e, sulaması yapılmış, tekrardan yeni bir hasat yapılmış, soğanımız var. Oldukça güzel, keyifli bir ortam. Bu tarafta e, depomuz var, tandırımız var. Tandır yapabiliyorsunuz. E, tamamen ev sahibimizin kendi isteğine, kendi zevkine göre tasarlanılmış. Bu tarafta da çok güzel bir yeşil alanımız bulunuyor. Biberler görünüyor. Domateslerimiz var. Yani hem doğanın hem lüksün içinde çok güzel, çok keyifli bir villa. İç tarafa girdiğimiz zaman gerçekten çok güzel tasarıma sahip olduğunu da göreceğiz. Burada da bir başka depomuz bulunmakta. Villamızın girişi hemen bu tarafta. Araç otoparkımızdan dümdüz geldiğimizde burada villamızın ana girişi bulunuyor. Biz şimdi iç mekan anlatımlarına başlamak üzere yerimize geçelim. Siz de bölgeye ve villaya ait drone görüntülerini izleyin. Villamızın girişinde, giriş katta tekrardan karşınızdayız. Giriş katımız oldukça geniş, büyük bir yaşam alanından oluşuyor. Ayrı mutfağımız var. Bir adet yatak odamız bulunuyor ve ortak kullanımlı bir adet de banyo tuvaletimiz var. İsterseniz arkadan villamızın girişine geçelim, tekrardan başlayalım. Villamızın girişinde hemen karşımızda bir yatak odamız bulunuyor. Oldukça geniş bir yatak odası olduğunu söyleyebilirim. Şık dekore edilmiş, güzel mimari, iç mimari dokunuşlar olduğunu görebiliyoruz. Yatağımızın sağında ve solunda, sağ tarafında nişler bırakılmış, sol tarafında boya aynamız var. Yine duvara monte iki adet komodinimiz bulunuyor. Sağ tarafta da güzel bir cam kapaklı gardırobumuz var. Yatağımızın karşı tarafında uydu çıkışımız bırakılmış. Televizyon asabileceğimiz bir alan var. Burada bir pufumuz var. E, makyaj için de bir dolap bırakıldığını söyleyebilirim.
Hemen girişin sağ tarafında büyük ölçülerde kullanışlı bir banyo tuvalet bulunuyor. Gömme rezervuar bir klozetimiz var. Seramik lavabolu, kase seramik lavabolu bir banyo ünitemiz ve güzel yağmur başlıklı bir duş alanımız bulunmakta. Hemen giriş kapımızın solunda da bir adet vestiyerimiz bulunmakta. Ayakkabılık ve vestiyer köşemiz. Çok geniş bir salon alanı olduğunu söyleyebilirim. İki tane üçlü koltuk, iki tane berjerimiz ve güzel bir T V ünitemiz bulunmakta. Salonumuzun üst tarafında yaşam alanımızın kat yüksekliğinin çok fazla olduğunu söyleyebilirim. İki kat yüksekliği kadar bir boşluk bulunmakta. Yine yaşam alanımızın arka tarafında da yemek masamız bulunuyor. Yemek masamızın ön tarafında güzel dekore edilmiş ada mutfaklı şık bir büyük bir mutfağımız bulunuyor. Hemen sağ tarafımızda geniş bir buzdolabı alanımız var. Güzel tasarlanılmış, özellikle tanımlanmış bir mutfak alanımız bulunuyor. Pişirme alanı için tanımlanmış. Ocağımızın altında geniş çekmecemiz ve kaşıklığımız mevcut. Sağ ve sol tarafında da açık raf sistemiyle baharatlıklar tasarlanıldığını, güzel dokunuşlar olduğunu görebiliyoruz. Hemen burada penceremizin altında da büyük damlalıklı bir evye konumlandırılmış. Boy dolapta da fırınımız mevcut. Çok güzel kaliteli kuars malzeme olan bir tezgah tercih edilmiş. Hem tezgah hem de ara taş olarak kullanılması bir bütünlük sağlamış ve oldukça güzel tasarımlı bir mutfak olduğunu söyleyebilirim. Ee, şimdi biz üst kata çıkalım. Yatak odalarımızın anlatımıyla devam edelim. Villamızın ikinci katında tekrardan karşınızdayız. İkinci katımızda üç adet yatak odası bulunuyor. Bir tane ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz ve bir kiler alanımız mevcut. E, merdivenimizden bahsetmek istiyorum. Çelik konstrüksiyondan yapılmış ahşap basamaklara sahip hayalet merdiven villamızın modern tasarımına oldukça uygun bir merdiven olduğunu söyleyebilirim. Merdivenin hemen sağ tarafında sürgü kapılı bir kiler alanımız mevcut. Burada e, ütü masamızı, valizlerimizi oldukça güzel e, saklayabileceğimiz bir depolama alanı mevcut. Hemen merdivenin önünde güzel bir banyomuz var. Yine kase seramik lavabolu bir banyo ünitemiz. Modern taşlarla e, kombin yapılmış oldukça güzel tasarımlı, hoş bir banyo olduğunu da söyleyebilirim. Yine e, geniş bir duş alanı mevcut. Burada bir oturak tasarlanılmış hamam konseptli bir duş alanı olduğunu söyleyebilirim. Yine çamaşır makinemiz için de bir alan bırakıldığını görebiliyoruz. Hemen sağdaki ilk yatak odamız. Yatak odalarımızın hepsinde iç mimari dokunuşlar görebiliyoruz. Tasarımsal öğeler görebiliyoruz. Şık bir yatak başımız var. Yine e, bir tarafında altıgen olarak kullanılmış aynalar, sağ tarafında da e, raf kitaplık olarak kombinlenilmiş güzel şık dokunuşlar olduğunu görebiliyoruz. Yine bu yatak odasında geniş bir balkon alanı mevcut burada. Üç kapaklı bir gardırobumuz var. Yatak odalarımızın tümünün metrekareleri oldukça iyi.
Villamız yedi yüz metrekare arsa içinde tam müstakil konumda olduğunu söyleyebilirim. Burada üçüncü yatak odamız. Yine tasarımsal şık dokunuşlar var. Sağ tarafımızda bir niş alanımız, sol tarafımızda bir komodin ve çalışma masasıyla kombinlenmiş güzel dokunuşların olduğu bir yatak odası mevcut. Burada da pencerenin önünde bir puf tasarlanılmış. Son yatak odamızı çok sevdim. Hem giyinme odası hem de ebeveyn banyosu mevcut. Bir adet de balkonu var. Ee, yine karşımızda bir makyaj aynası, yatak başında farklı bir tasarım bulunuyor ve arka tarafımızda güzel kullanışlı bir giyinme odası mevcut. Altı kapaklı şık bir giyinme odası mevcut ve bu giyinme odasında yine bir banyosu bulunuyor burada. Gömme rezervuar bir klozetimiz, seramik çanak bir lavabomuz var ve burada da güzel kullanışlı bir duş alanımız mevcut. Villamız yedi yüz metrekare arsa içinde tam müstakil konumda bulunuyor. dört yatak odasından oluşuyor ve oldukça kullanışlı modern dokunuşlar olduğunda görebiliyoruz. Şimdi tekrardan havuz başına inelim ve videomuzun kapanışını havuz başında yapalım. iki yüz yirmi metrekare kapalı kullanım alanına sahip bir adet yüzme havuzu ve bir araçlık otoparkı bulunan güzel yeşil bahçe kullanımına sahip on bir milyon beş yüz bin T L değerindeki bu villanın sahibi olmak istiyorsanız ekranda görünen numaradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.